Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dış ticaret uzmanlığı eğitimimizde ithalat nasıl yapılır? Bunu konuşuyor olacağız. İthalat dediğimizde biliyorsunuz yurt dışından ürünlerimizi ne yapıyoruz? Ülkemize getiriyoruz, vergilerini ödüyoruz ve serbest dolaşımda oluyor ürünlerimiz. Ve ondan sonra ister yurt içerisinde satış yapabiliriz, istersek markalama yapıp yurt dışına tekrar ihracatını yapabiliriz, istersek depomuza koyarız ve bekletiriz. Dolayısıyla da ithalat işlemlerinde bizler nasıl ithalatçı oluruz bunu konuşuyor olacağız. Şimdi senaryomuzu önce planlamamız gerekiyor. Diyelim ki kim olsun? Erkan olsun. Erkan ithalat yapmak istiyor ve biz Erkan'la beraber bir ithalat yapacağız şimdi. Erkan neden ithalat yapmak ister? İnsanlar neden ithalat yapmak ister diye baktığımızda iş dünyasında ülkeler. Birincisi üreticidir, ham maddeye ihtiyacı vardır. Yani bugün kahve üretiyorsa Erkan, kahve kavuruyorsa öyle söyleyelim. Çiftliği yok ve kahve Türkiye'de üretilemiyor. Yani topraklar müsait değil, yetişmiyor. Böyle düşünelim. Ve dolayısıyla Erkan'ın bu kahvenin ham maddesini, ham maddesi nedir? Kahvenin çekirdeği. Yani yeşil bitki olan bu bitkiyi ithalatını yapması gerekiyor. Nereden yapacak bunu? Örnek verelim. Kolombiya'dan yapsın. Şuraya böyle bir tane bayrak asalım. Evet, şu şekilde. Burası Kolombiya olsun. Japonya bayrağı ama biz bunu Kolombiya olarak şöyle tanımlayalım. Kolombiya. Şimdi arkadaşlar, birincisi Erkan bu ithalat yapacağı konuyu çok iyi bilmesi gerekiyor. Neden? Eğer konuyu bilmezse, ürününü iyi bilmezse, GTİP numarasını iyi bilmezse, tanımlamazsa yarın Erkan ithalatı yapma aşamasında bir sürü problemlerle karşı karşıya geleceği için önceden bunun tedbirlerini almış olması gerekiyor. Bunun tedbirleri nelerdir? Birinci adıma baktığınızda Erkan'ın pazarla rekabet edebilecek mi? Bu ne demek arkadaşlar? Ya ben ithalatı çok pahalıya mal ettiysem ve Türkiye'de rakiplerim benden daha uyguna bu ürünleri satabiliyorsa, ben bu ithal ettiğim fiyatlarla ürünlerimi satamayacaksam, rekabet edemeyeceksem o zaman ithalat yapmamın hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. O bakımdan birinci önemli konu burada. İthalattan önce ben bunu getirdiğimde, depoma girdiğindeki bütün maliyetleri çıkarttıktan sonra ben bunun üzerine para koyarak, kar koyarak satabilip rekabet edebilecek miyim sorusuna öncelikle cevap vermemiz gerekiyor. Bu birinci adım. Yoksa çok ülkelerde bakıyorsunuz ithalat yapmak istiyorlar, ithalat yapmak istiyorlar ama öyle bir vergiler konuluyor ki aslında bu vergilerle beraber sizin rekabet şansınız neredeyse kalmıyor. O yüzden tabii kendi ülkemizde üretilen ürünler daha değerli oluyor. Yani dolayısıyla gümrük vergilerin konulmasının sebebi, yani veya çok yüksek vergilerin konulmasının sebebi de biz bunlara dumping, anti-dumping çalışmaları da diyoruz. Yani burada yerel üretici varsa, 1 liraya satıyorsa, yurt dışından siz bunu getirdiğinizde 50 kuruşa getirebiliyorsanız burada yerel üreticiyi öldürüyor durumuna düşüyorsunuz. Dolayısıyla da ülkeler ne yapıyorlar? Kendilerini bu anlamda kendi ürettikleri ürünlerinin değersizleşmemesi için ne yapıyorlar? Vergilerini yüksek tutuyorlar. Dolayısıyla da aynı fiyatlara getiriyorlar. Dolayısıyla eğer hani ithalat ihtiyacı doğuyorsa tabii ki vergiler ona göre değişiyor. Çünkü ham maddemiz yok. Biz bunu üretemiyoruz. O zaman ne yapacağız? Mecbur bunu ithalatını yapmamız gerekiyor. İthalatını rakipler de yaptığı için o zaman bizim en uygun pazarı bulmamız gerekiyor. Yani en uygun ithalat yapabileceğimiz ülkeleri bulmamız gerekiyor. Burada ithalatta pazar araştırması, satın almak için yaptığımız bir pazar araştırması olarak bunu ne yapabiliriz? Düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla birinci adım bu. O zaman biz bunu bulduk ve rekabet edebiliyoruz. Biz bunu rekabet edebiliyorsak buna böyle bir tik atalım. İkincisi, biz bu ithalatı yapmaya yeterli miyiz? İthalat yapmak için ne gerekli? Nasıl bir şeye ihtiyacımız var? O zaman birincisi şirkete ihtiyacımız var bizim. Bir şirketimizin olması gerekiyor. Şirketimizin statüsü şahıs olabilir, şahıs şirketi olabilir, limited şirketi olabilir, anonim şirketi olabilir, grup olabilir. Çoğaltabiliriz bunu. Dolayısıyla bir şekilde resmi olarak gümrük operasyonlarını, vergilerini ödeyeceğimiz için arkadaşlar bir şirketimizin olması gerekiyor. Şirketimizin ana sözleşmelerinde de bu işle alakalı, yaptığı işle alakalı detaylı bir şekilde ana sözleşmesinde faaliyet olarak ben bu faaliyetleri yapabiliyorumu da mutlaka belirtmiş olması gerekiyor ana sözleşmelerde yaptığı işte. Dolayısıyla da şirket olarak bizim bir vergi levhamız, vergi numaramız olduğu için ne yapabiliriz? İkinci adımda geçmiş olduk. Üçüncü adımda artık biz kahve çekirdeği, o bitkiyi ham madde olarak Kolombiya'dan almak istiyoruz. Kahve çekirdeğimiz de burada. Yani bunlar kavrulmuş tabii çekirdekler. Ama Erkan bunları üretiyor ve bütün dünyaya satıyor. O zaman Erkan bunun ham maddesinden kavurduğu için Kolombiya ile bir anlaşma yapacak. Anlaşması ne olsun? Öncelikle bunun GTİP numarasını bulmamız gerekiyor. Yani gümrük tarife istatistik pozisyonu dediğimiz bir gümrük numarası, tarife pozisyonu var. Diyelim ki 12 çift 0 54 62 çift 0 çift 0 çift 0 diyelim. Şu anda örnek verdim. GTİP numaralarını arkadaşlar Ticaret Bakanlığımızın sitesinden GTİP numaralarını öğrenebiliyorsunuz. GTİP numaraları da aslında ürünlerimizin pasaportu diyebiliriz. Yani biz Kolombiya'dan alacağımız kahve çekirdeği Bu bir bitki aslında biliyorsunuz. Yeşil olarak biz bunun ithalatını yapacağız. Bu kahve çekirdeğinin kavrulmuş kahve çekirdeği mi, öğütülmüş kahve çekirdeği mi, yeşil kahve çekirdeği mi, bunların hepsine göre GTİP numaraları değişebiliyor. Dolayısıyla da biz burada en doğru olanı, yani bizim için yeşil olarak sadece hani burada kavrulmamış olarak baktığınızda GTİP numarasını bulacağız. Ve bu numarayı bulduktan sonra ikinci adım, biz burada Kolombiya'da bir ne olsun ithalatçı var. Ona da şöyle bir ithalatçı konumlandırması yapalım. O da şu olsun. Diyelim ki ithalatçımız burada. Evet, bu da Ahmet olsun. Evet, Kolombiya'da Ahmet ismi bulmak da zor ama belki Türk arkadaşlar oraya gidip kahveyi seven arkadaşlar gidiyorlar bu aralar. Dolayısıyla da orada Ahmet olabilir. Evet, Ahmet'le beraber bir anlaşma yapıyor. Örnek verelim, 10.000 dolarlık bir anlaşma yaptı. 10.000 dolarlık bir anlaşma yaptı. Ödeme teslim şekillerini planladılar. Örnek veriyorum, gemiyle gelecek. Ödeme şekli peşin olsun. Bu iki ödeme şekliyle de anlaşmasını yaptı. GTİP numarasına baktı. Erkan'ın yapması gereken burada en önemli konu, bizim buradaki GTİP numarasında istenilen evraklar neler olmalı? Yani biz Türkiye'ye bu ürünleri getirirken arkadaşlar GTİP numarasına göre ne yapıyoruz? Gümrük bizden evraklar istiyor. Her ürünün, her GTİP numarasının kendisine göre istenilen evrakları var. Dolayısıyla bu evraklar nedir sizce baktığınızda? Evet, gıda ise gıda ile alakalı sağlık sertifikaları olması gerekebilir, istenebilir. TS belgesi bizim için oradaki işte Kolombiya'da TS'ye eş değerde olan bir kalite belgesi istiyorsak eğer Türkiye girişiyle alakalı olabilir. Dolayısıyla bizler burada madde madde ne istiyorsak işte sağlık sertifikası isteyebiliriz. Sağlık sertifikası veya işte çiftçilik belgesi isteyebiliriz. Sonuçta bunu belki bir çiftçiden alacağız eğer alacaksak. Veya bir ticaret yapan firmadan alacaksak ondan bazı kalite belgeleri isteyebiliriz. Bu ne zaman çıkıyor? Bu arkadaşlar GTİP numarasını biz girdiğimizde bizden hangi evrakları istiyor ithalat işlemlerinde çıkıyor. Ve sonra Erkan'ın yapması gereken olay şu. Ahmet'e diyor ki, Ahmet, bu GTİP numarasında benden Türkiye bu evrakları istiyor. Sen bu evrakları sağlayabiliyor musun? Bu soruya önce cevap vermen gerekiyor. Eğer Ahmet, Kolombiya'daki Ahmet, ben sana bu evrakları sağlayabilirim, hiç problem yok, ne istiyorsan hepsini sağlarım, biz bu konuda yeterliyiz diyebiliyorsa zaten bu tarafını, hani gümrükteki ithalat operasyonel tarafın Türkiye girişiyle alakalı bir problemin olmadığını burada görmüş oluyoruz. Bu en önemli konulardan bir tanesi çünkü. Eğer bizim bu sertifikaları sağlayamayan bir ithalatçıyla ticaret yapmaya kalkıştığımızda işte orada problem yaşarız arkadaşlar. O bakımdan birinci adım ne olmalı? Biz burada GTİP numarasıyla beraber Bu evrakları sağlayabiliyor musun, sağlayamıyor musun? Bu soruya öncelikle cevap vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi burada eğer Ahmet evrakları sağlayabiliyorsa o zaman zaten ithalatçımızı bulmuşuz demektir. Fiyatta da anlaştıysak ve rekabet edebiliyorsak, şirketimiz varsa ithalat işlemlerini gerçekleştirmek için ne yapabiliriz? Yolculuğumuz başlayabilir. Nasıl olacak ithalat işlemleri? Birincisi istenilen tarihte ne yapacaksınız? İhracat işlemi yapacak Kolombiya'dan arkadaşımız Ahmet ve Ahmet malını gönderecek. Malını gönderdi. Evraklarını getirdi ve gümrükte, şurada da bir gümrüğümüz olsun. Şurada gümrük olsun arkadaşlar. Evet, şimdi gümrüğe mallar geliyor. Gümrükte ithalat işlemleri yapılacak. Özet beyan dediğimiz ithalat beyannamesi açılacak. İthalat beyannamesini de ister gümrük müşaviriyle çalışarak açtırabilirsiniz ya da kendiniz ithalat işlemlerini yapabiliyorsunuz. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Temsil diyoruz. Yani sizler gerek çalışanlarınıza yetki vererek gümrükte ithalat işlemlerini yaptırabilirsiniz. Gerekirse de bir gümrük müşaviriyle anlaşarak ithalat işlemlerini müşavir aracılığı ile yaptırabilirsiniz. Peki neyle karşılaşacağız böyle bir durumda ithalatta? Burada hatlar var. Kırmızı hatlar, sarı hatlar, mavi hatlar ve bu hatlara göre yani bizde tescil ve muayene işlemi yapıldıktan sonra yani bizler beyannameyi açıyoruz. Beyanname, ithalat beyannamesi. Bunun ithalat beyannamesini hem sistemimizde yani gümrükteki sistemden açabilirsiniz ya da çok ithalat ihracat yapıyorsanız kendiniz özel sistem kiralayabiliyorsunuz burada. Dolayısıyla da ithalat için gerekli olan beyannameyi açtıktan sonra istenilen evrakları, sağlık sertifikası olabilir. Mesela Avrupa bizden ATR istiyor, Euro 1 belgesi istiyor, menşei şehadetnamesi istiyor. Türkiye'de Kolombiya'dan ne istiyorsa, hangi evrakları istiyorsa bu evraklarla beraber faturasıyla, tabii ki bunlar en önemli konular, faturasıyla, gerçek faturasıyla beraber ithalat işlemlerini gümrükte ne yapıyorsunuz? Tescil memuruna, muayene memuruna onaylatıyorsunuz. Onlarda düşen kırmızı hat varsa, ürünleri inceleme söz konusuysa inceleme durumu olabilir. Veya önemli bir konudur, gıda sonuçta bu. Zirai karantinadan gelip laboratuvarda incelenmesi gereken bir konuysa ve bizde incelendiğinde gerekli bir skala varsa, kalibre varsa bunları da ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizler sağlık sertifikası alınması gerekiyorsa, Türkiye'de yapılması gereken, Türkiye'nin önlem açısından aldığı bütün bu gerekliliklerini yerine getirmemiz gerekiyor. Bunların hepsi gümrük içerisinde organize oluyor. Ve mal bekliyor, evraklar hazır. İşlemler bittikten sonra malı ne yapıyoruz biz? Çekiyoruz. Tabi burada gümrük vergisi devreye giriyor. Şimdi ithalatta gümrük vergisi var, KDV var. Dolayısıyla da hani bu gümrük vergilerini ve KDV'lerini Ekledikten sonra bize maliyeti ne olacak? 10.000 dolara aldık. Artı lojistik 3.000 dolarda lojistik olsun. İşte 2.000 dolar %25 vergisi olsun, gümrük vergisi olsun. %18 katma değer vergisi olsun. Bu vergilerin hepsini topluyorsunuz. Erkan'a bunun maliyeti örnek verelim 15.000 dolara gelsin. 10 tonluk bir kahve olduğunu düşünürsek. Dolayısıyla da arkadaşlar 10 tonluk bir kahveyi 10.000 dolara aldığında orada masraflarında ithalat işlemleri ile alakalı masrafları topladığında 15.000 dolara deposuna girebiliyorsa ve bu 15.000 dolara deposuna girdikten sonra bu ürünü 20.000 dolara, 25.000 dolara, 30.000 dolara satabiliyorsa, rekabet edebiliyorsa o zaman ithalatın hem anlamı oluyor hem de gerçek anlamda da bunu ticari olarak neye dönüştürmüş oluyor? Kâra dönüştürmüş oluyor. Burada ithalatçı hangi pozisyonlarda kimlerle muhatap oluyor diye baktığınızda ithalatçının yani Erkan'ın muhatabı önce kendi bir şirketi var zaten. İkincisi ithalatçı var, muhatap olduğu ithalatçısı var. Yine baktığınızda bankayla bir muhataplığı var. Şuraya şöyle bir banka yazalım veya şuraya bir banka yapalım. Evet, şu bankamız olsun. Bankayla muhatap oluyor. Çünkü ödeme sistemleri, ithalat işlemlerinin ödemesini ne yapacak? Banka kanalıyla yapacak. Sakın bu ödemeleri böyle elden vermeyin. Yani böyle işte çantayla falan götürüp malları, paraları o şekilde bir ticaret kesinlikle dış ticarette söz konusu değil. O yüzden banka aracılığıyla kendi şirketinizden ithalatı yapılan, faturası kesilen şirket üzerinden ne yapmamız gerekiyor? Kolombiya'daki Ahmet'in şirketinin üzerindeki o fatura kesilen şirkete ödemenizi resmi kanal olarak yapmanız gerekiyor. Tabii peşin ödeme yaptıysanız peşin, akreditif açtıysanız akreditif, vadeli akreditif açtıysanız vadeli akreditif. Artık bu sizin tamamen ikili anlaşmanıza ve oradaki ödeme anlaşmanıza göre ne olacaktır? Değişecektir. Dolayısıyla da ithalat işlemleri burada banka kanalı çok önemli oluyor. Lojistik, zaten bu lojistiği de Kolombiya ile anlaşmanız üzere yani teslim şekline göre o da ayarlayabilir lojistiği, biz de ayarlayabiliriz. Ama genelde bizler ne yapıyoruz? Hani ihracatçı olarak düşündüğümüzde, tam tersini düşündüğümüzde genelde biz ayarlarız. İthalatçı Türkiye'de gemiyi nerede bulacak, kamyonu, tırı, konteyneri bunlarla uğraşmak istemediği için bize söyler ve biz yaparız bu ödeme şeklini ve teslim şeklini. Onun dışında lojistikle, bankayla, ithalatçı, ihracatçıyla İthalatçılar Birliği diye bir birliğe kayıt olma diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü ihracatta ne vardı? İhracatçılar Birliği'ne kayıt olma şartı vardı. Ama ithalatta yok. İthalatta İthalatçılar Birliği'ne kayıt olma şartı diye bir şey yok. Gümrük vergilerinizi ödeyip Gerekli olan evrakları gümrüğe beyan ettiğinizde gümrükteki işlemler yapılır ve ondan sonra da siz malınızı, ürününüzü çekersiniz arkadaşlar. Dolayısıyla da ithalat dediğimiz çalışma ham maddenizi, eğer ham madde ise kahve çekirdeği almıştık burada. Erkan da bu çekirdeği alır, deposuna koyar. Ondan sonra haftada işte 1 ton, haftada 100 kilo, 10 kilo kavurur, paketler, ambalajlar hem Türkiye'ye hem dünyaya bunu satabilir. Yani illaki bunu işlemek zorunda da değil tabii ki. Alır bu ürünü, çok değerlidir bu ürün. 10 bin dolara alır, bekler. Bunu 20 bin dolara başka bir ülkeye ihracatını da yapabilir. Sonuçta bu bir ticaret, dünya ticareti, uluslararası bir organizasyon. Yani hatta Kolombiya'daki ürünü alır, kendi ülkesine bile getirmez. Bunu direkt işte diyelim Nijerya'ya satar, direkt Afrika'ya satar, direkt Almanya'ya satar. Oraya malları göndertir. Bütün işlemleri o gümrük üzerinden organizasyonunu yapar gibi bunları çoğaltabiliriz. Dolayısıyla ithalat nasıl yapılır sorusunu arkadaşlar cevap aradık. İthalatçının şirketinin olması, pazar rekabet edilebilir olması, ithalatın bir amacının olması ve müşteriyi iyi araştırmak gerekiyor. Yani ithalatçı firmaları iyi araştırmak gerekiyor. Sizin ürününüzün gerçekten de en iyi ve en ucuz kalitede, en iyi kalitede ve en ucuz fiyatla nasıl, nereden alabileceğinizi. Bir de ayrıntı olarak şunu söyleyebilirim. Burada ikili anlaşmalı olduğumuz ülkeler var arkadaşlar. Yani Türkiye bazı ülkelerle ikili anlaşmalar yapar. Der ki, örnek veriyorum, yine Kolombiya olsun. Kolombiya ile ticaret yaparsanız ben sizden gümrük vergisi almayacağım der mesela. İşte KDV almayacağım der mesela. Buna benzer bazı ikili anlaşmalar yapılır ve sizler bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Neden derseniz rekabet edebilmek için. Yani ben bunu Kenya'dan aldığımda 15.000 dolar oluyorsa vergisiyle beraber, Kolombiya'dan aldığımda 10.000 dolar oluyorsa, Kenya'ya %30 vergi konuluyor, Kolombiya'ya vergi konulmuyorsa ve ben bunu bilmiyorsam, Kenya'dan alıyorsam diğer rakiplerle rekabet edebilmek için çok ciddi çalışmam gerekir. İşte bu öncelikli ticaret dediğimiz bir yaklaşım. Her iki ülke kendi arasındaki ticareti genişletmek, dostluklarını genişletmek isteyebilir. Buna bağlı olarak da kendi aralarında bu tip anlaşmalar yapabiliyorlar. O bakımdan da bizler bu anlaşmaları da göz önünde bulundurarak ne yapmamız gerekiyor? Öğrenmemiz gerekiyor. Nereden öğrenebiliriz bu anlaşmaları derseniz de yine Ticaret Bakanlığımızın orada ateşelikleri var. Gümrük yani müşavirlikleri var. Dolayısıyla bizim ateşelerimizin Kolombiya'daki ticaret ateşemiz var. Ve bu bilgilerin tamamı Ticaret Bakanlığımızda var. Dolayısıyla siz bizim Kolombiya ile bir anlaşmamız var mı? İkili bir anlaşmamız var mı? Bu anlaşma ülke bazında da olabilir.
Sektörel bazda da olabilir. Yani sadece kahve içinde olabilir ya da genel olarak bütün ithalat ihracat içinde olabilir. Dolayısıyla bu anlaşmaları mutlaka Ticaret Bakanlığımızdan, ben bir gümrük ithalatçı buldum Kenya'da. Kenya ile ilgili, Kenya ile bir ticaretimiz var mı? İkili anlaşmamız var mı? Vergileri neler? GTİP numarasını en başta zaten bulup ona göre hangi evraklar isteniyor ve bize Ahmet, Kenya'daki veya Mehmet bunları bize sağlayabiliyorsa ne yapabiliriz arkadaşlar? Operasyonlarımızı yapabiliriz. İthalat mevzuatı dediğimiz bir mevzuatımız var tabii ki ithalatla alakalı da. Mevzuatlar sürekli tabii çok konular var burada detaylı bir şekilde. Önemli olan burada mevzuatı ezberlemek, mevzuatın hangi sayfasında hangi konu var bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Önemli olan burada bizim ithalat mevzuatı ile alakalı olan konumuz ne? O zaman ben kahve, gıda ithalatı yapıyorum. Hangi ülkeyle? Kolombiya ile. O zaman işte Kolombiya ile benim kahve ithalatım ile alakalı konuları beni ilgilendiriyor. O zaman burada bir yasak var mı? Burada bir ikili anlaşma var mı? Biz bunları öğreniriz. Ve ondan sonra da getirilmesiyle alakalı hiçbir problem yoksa gerekli evrakları sağladıktan sonra da işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da mevzuatların sürekli değiştiği bir dünyada yaşıyoruz. Sadece Türkiye'de değil. Her gün ülkelerde dış ticaret özellikle çok dinamik bir yapısı var. Her türlü ithalat olsun, ihracat olsun sürekli güncellenen, yenilenen, değişen ikili anlaşmaların yapıldığı, öncelikli ülkelerin belirlendiği çalışmalar var. Yani mesela ihracatta da daha böyle yeni pazarlar bulmanız gereken, daha çok ticaret yapmamız gereken yerlerin öncelikli olarak belirtildiği ve hatta devlet destekleri anlamında da daha çok desteklendiği yerler var. Öncelikli ülkeler olarak belirleniyor. Peki ithalatta devlet desteği var mı diye baktığınızda sizce var mıdır? Evet, yoktur değil mi? Çünkü ithalatı hiçbir ülke aslında çok sevmez. Çünkü ithalat demek dışa bağımlılık demektir. İthalat demek hani sizde olmayan ve dışarıdan sürekli aldığınız bir şeyse ve ona muhtaçsanız gerçek anlamda sıkıntılı bir durumdur bu. O yüzden işte teknoloji anlamında, otomotiv anlamında, gıda sektöründe mümkün olduğunca ülkeler ithalattan çok kendilerinin bunları üretmesi, hani dinamik ürünler için konuşuyorum. Ve bunların ithalatını çok sevilmediği için direkt böyle bir ithalat desteği söz konusu olmaz. Devlet ithalatı sevmez devletler. Ama hani sonuçta destek olarak ne olur? Eğer bizde yoksa ve gümrük vergilerini belki düşürebilir. Hani bunları destek olarak <laughs> düşünebilirsiniz. Onun dışında ithalat destekleri diye bir destek çok söz konusu olmuyor. Tabii istisnalar olabiliyor bahsettiğim gibi. Önemli konular vardır. Mutlaka almamız gerekiyordur. Ve onu alabilecek yeteneğe sahip olmamız için de devletimizin özel çalışmaları olabiliyor. Ama genel anlamda baktığınızda genelde ihracat destekleri söz konusu olur. O yüzden de hani sizler ürünlerinizi ihracatını yapacağınızda destek alabilirsiniz. Dolayısıyla ithalat yaptığınız ürünleri işleyip yurt dışına satarken destek alabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Evet, ithalat nasıl yapılır ve ithalatçı kimdir, nedir diye baktığınızda arkadaşlar çok kısaca, yalın, basit bir şekilde hikayeleştirerek anlatmaya çalıştım. Bu programımızı da bu şekilde bitiriyoruz. Sonraki konularımızı yine tekrar ayrıntılı bir şekilde konuşuyor olacağız arkadaşlar.